Arkadaşlar merhaba. 25 Mart 2022 tarihinde paylaşılmış hem Ege Endüstrisi hem Özak GYO bir de Enka şirketi ile ilgili kısa haberler var. Bu üç şirkete ait bu kısa haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haberler şöyle arkadaşlar. İlk olarak Ege Endüstrisi'nin haberini sizlere aktarayım. Ege Endüstrisi tarafından yapılması planlanan otomotiv sektörü için dingil ve süspansiyon parçaları üretimi projesi ÇED süreci başladı diye. Haberin detayı şöyle. Ege Endüstrisi tarafından yapılması planlanan otomotiv sektörü için dingil yıllık arkadaşlar 326.960 adet ve süspansiyon parçaları yıllık 23.040 adet. Bunlar üretim rakamları. Toplam tank hacmi 46.2 metreküp. Bu proje için ÇED süreci başlamış. Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde konu ile ilgili yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. İzmir ili Gaziemir ilçesi Ege Endüstrisi ve Ticaret AŞ tarafından yapılması planlanan otomotiv sektörü için dingil ve süspansiyon parçaları üretimi projesi ile ilgili olarak İzmir Valiliğimize sunulan proje tanıtım dosyası Çevresel Etki Değerlendirmesi Yönetmeliği'nin 16. maddesi doğrultusunda incelenmiş ve projeye ilişkin ÇED süreci başlamıştır diye bir haber. Umarım bu yatırıma Ege Endüstrisi bir an önce başlar. Bilançolara olumlu yansır kanaatindeyim. Zaten Ege Endüstrisi'nin sermayesi de çok düşük arkadaşlar. Yani öz kaynaklarını biraz artırdığında hemen piyasa değeri defter değeri oranında ciddi oranda düşürüyor. Bu da şirket için gayet olumlu bir durum. Sizle paylaşacağım diğer haber Özak Gayrimenkul'a ait. Burada da Göktürk projesinin ikincisine başlıyormuş Özak Gayrimenkul. Haberin detayı şöyle. Özak GYO İstanbul Göktürk'te tamamlayıp teslim etmeye başladığı Özak Göktürk projesinin ikincisine başlıyor. 10.500 metrekarelik ormana komşu arazide hayata geçirilen Özak Göktürk 2'nin satışına başlandı. Projeden 1 milyar TL'lik hasılat bekleniyormuş. Sabahın internet sitesinde yer alan habere göre Özak GYO'nun bugüne kadar Büyükyalı'dan Hayattepe'ye birçok nitelikli projeyi hayata geçirdiğini anlatan Özak GYO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Akbalık, tüm projelerimizde verdiğimiz sözlerden çok daha fazlasını zamanından önce yerine getirdik ve sektörün referans aldığı işlere imza attık. 157 konutun bulunduğu Özak Göktürk'ü erken teslim ettik. Taşınmalar başladı. Bu projeden 700 milyon TL hasılat elde ettik dedi. Şimdi de Özak Göktürk 2'de satışlara başladıklarını aktaran Akbalık, 10.500 metrekarelik bir arazide 143 metrekareden başlayan ve 280 metrekareye kadar çıkan 67 butik daire, teras alanları, orman manzarası ve şehrin tüm imkanlarını bir arada sunacağız. Hedefimiz 2023'te teslimatları gerçekleştirmek diye konuştu. Metrekare fiyatlarının 50.000 TL'den başladığını ifade eden Akbalık, ilk projemizde 20-22 bin TL'den satışa başlamıştık. Bu projeden 900 milyon ile 1 milyar TL arasında hasılat bekliyoruz şeklinde konuştu. Akbalık maliyetlerdeki artışa rağmen konutta döviz cinsinden fiyat artışı olmadığını da söylemiş. Diğer şirket haberi Enka İnşaat ile ilgili haberde şöyle: 2021 yılında toplam yerel satın alma değerinin 675 milyon dolara ulaştığını bildirmiş Enka. Enka'nın Instagram hesabından yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Proje ve iştirakları ile dünyanın çeşitli bölgelerinde faaliyet gösteren Enka, bu bölgelerde önemli ölçüde yerel satın alma faaliyetleri yürüterek yerel toplulukların ekonomik kalkınmasını desteklemektedir. 2021 yılında şirketin satın alma faaliyetleri %58.6 oranında yerel olarak gerçekleştirilirken toplam satın alma faaliyetlerinin ise %23.7'si global olarak gerçekleştirilmiştir. 2021 yılında toplam yerel satın alma değeri de 675 milyon dolara ulaşmış arkadaşlar. Bu haberler aynı zamanda Foreks Haber Merkezi'nin haberiydi. Bu üç şirkete ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.